Hepinize kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu bizim e, ana P D F'mizdi ve e, bu P D F üzerinden biz canlı dersleri yapmıştık. Şimdi bunlarla ilgili bir düzeltmelerimiz var. Onları hemen hızlıca size göstereyim. Öncelikle şu bir e, ayrık e, çarpımla ilgili üç sayfalık bir P D F vardı. Bunu buraya on birinci konu olarak ekledim. Artık P D F'nin sayfa sayısı e, bu içindekileri de sayarsanız yetmiş altı sayfa oldu arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız buraya canlı dersleri de not aldım. Mesela ilk iki konuyu canlı ders birde. Sonra grupların bu kısmı hem iki hem üçüncü canlı derste anlatıldı. Sonra üçüncü canlı derste permütasyon gruplarına geçtik. Daha sonra dörtte kartezyen çarpım bu şekilde gördüğünüz gibi. Mesela altıncı canlı ders halka cisim, yedinci canlı ders idealler ve Fermat teoremi anlatıldığını görebilirsiniz. Tabii biz şu ana kadar sekiz canlı ders yaptık. sekizinciyi de şuraya yazdım. E, kartezyen çarpımda şurada ufak bir e, kavramla ilgili bir şey vardı. Onun düzeltmesini yaptım şuradaki kartezyen çarpımın. O yüzden sekizinci canlı ders çok önemli arkadaşlar. Mutlaka e, öncelik vererek izlememiz gerekiyor. dokuzuncu canlı dersi de biz e, gruplarla ilgili tekrar soruları oluşturacağız. Şimdi oradaki durum da şu, e, şurayı şöyle genel hatlarıyla gruplar diye ayırırsak, e, burada da arkadaşlar halka cisim idealler var. Yani iki kısım var. Şöyle bir planım var. İşte e, gruplarla ilgili bir tekrar P D F'si hazırladım. Bir de halka cisim ideallerle ilgili hazırladığımda da, yani tekrar demeyelim de soru şeyi. Onu da hemen göstereyim size. Şöyle arkadaşlar bunu da yükledim Yandex'e. E, tabii ki e, burada böyle gruplarla ilgili basit basit sorular var. E, tabii ki buradaki amacımız ÖSYM'nin e, daha kolay e, sorabilecek sorularıyla ilgili bir P D F hazırlamaktı. Şimdi ben buraya geri döneyim. O zaman arkadaşlar şu ana kadar sekiz canlı ders yaptık. Kartezyen çarpım sekizinci canlı dersimiz çok önemli. E, halka cisim için altıncı canlı ders, e, idealler Fermat teoremi için yedinci canlı ders gibi izlemelerinizi tamamlarsınız. E, ayrık çarpımda üç sayfa olarak buraya eklendi. Artık yetmiş altı sayfa. Peki P D F'nin üstünde ne gibi e, düzeltmeler var? E, eklediğim kısımlar e, anlaşılsın diye kırmızı renk yaptım arkadaşlar. Öncelikle sekizinci sayfa yazıyorum P D F'nin. Doğrudan sekizinci sayfasını açtığımda P D F üstünde şurada Z artı olacak kırmızı renk. Belki sizdeki P D F'de e, bu düzeltilmiştir. Çok önemli değil. İleriki sayfadakiler daha önemli. on dördüncü sayfayı açtığımda e, tabii ki Q R C çarpma işlemi altında grup olamaz yazması gerekiyor.
Bu düzeltmeler sizde yapılmış olabilir. on beşinci sayfada şurada R üzeri yıldız olacak arkadaşlar. O çıkmadığı için buraya on beşinci sayfa ekledim. Gördüğünüz gibi bu sekiz, on dört, on beşinci sayfadaki düzeltmeler basit ama e, şimdi otuz dokuzu açmak istiyorum. otuz dokuz yazıyorum P D F'ye. Şimdi arkadaşlar buraya ne ekledim? E, şimdi biliyorsunuz beşinci sorumuz kolay bir soru. Ayrık çevrimler olarak yazması kolay. E, ama e, üçüncü ve dördüncü soru dikkat ediyorsanız ayrık olmayan çevrimler. İşte e, burada görüyorsunuz yedi var. Burada da yedi var. Ayrık değil. E, üç ile dördün uzun çözümü P D F'nin son sayfasında. Yani yetmiş altıncı sayfada arkadaşlar. Buna dikkat edelim. E, bunların e, P D F olarak paylaşmıştım ama bu e, buna da yapıştırdım. Şimdi otuz dokuzdan sonra asıl önemli kısım geliyor arkadaşlar. kırk ikinci sayfa. Şimdi e, tabii ki kartezyen çarpım bu dördüncü canlı derste var ve sekizinci canlı derste var. Buna çok dikkat edin. Şimdi arkadaşlar burada tabii ki M ve N aralarında asal olacak. İşte Z on çarpı Z üç Z otuzu veriyor ve devirli oluyordu. E, eğer e, bu çarpımların sayısı ikiden fazlaysa, mesela ben burada üçlü aldım. Z dört, Z beş, Z yedi. Her ikisi e, kendi arasında ikişer ikişer aralarında asal olup olmadığına bakmak gerekiyor. Yani burada herhangi ikisinin E B O P'u bir olmalıdır. Tabii ki e, tümünü tek tek denemek gerekiyor arkadaşlar. dört ile beşi, beş ile yediyi, dört ile yediyi tek tek denedim ve E B O P'larını aldım. Hepsi bir çıktı. Dolayısıyla bu anlaşılıyor ama daha iyi olması için bu kırmızı olanları kırk ikinci sayfaya ekledim. Zaten bizim önemli olan e, düzeltmelerimiz buradakiler arkadaşlar. E, o zaman kırk ikinci sayfaya bunlar eklenecek. Sonra kırk dörtte var. E, buranın üç olduğunu zaten fark etmiştik. E, bu tablodan sonra şuradaki arkadaşlar biliyorsunuz sekizinci canlı derste bunları yazmıştık. Şimdi beşinci sorumuz Z altmışa izomorf olanlar soruluyor. Kendi aralarında asal olacak şekilde yazmamız gerekiyor ve beşinci soruyu böyle açıkladım. altıyı ekoktan yaptım. yedinci soru arkadaşlar bir izomorfizmaya bağlı olarak demek birbirine izomorf olmayan demek. O yüzden mertebe sekiz olunca bunları yazıyoruz. İzomorf değiller. Mertebe otuz iki için izomorf olmayanlar, mertebe bin seksen dokuz için izomorf olmayanlar. Dolayısıyla bunun bir pratiği var. E, asal sayı olmak üzere, yani asal çarpanlarını ayırdıktan sonra izomorf olmayanları veren bir tablomuz var. Bu tabloya göre de arkadaşlar sorulanlar e, cevaplanmış oluyor. O yüzden e, burada beşinci soruyla yedinci soruyu birbirine karıştırmamak gerekiyor. beş izomorfları soruyor Z altmışa. yedi ise birbirine izomorf olmayan grupları soruyor. Tabi bunların hepsinin mertebesi sekiz ama bunlar birbirine izomorf değil.
E, buradaki boşluğa örnek koydum arkadaşlar. E, Z dört çarpı Z beş tabii ki Z yirmi izomorf çünkü aralarında asal. E, bunun mertebesi yirmi. bir bir elemanı için mertebeyi buldum yirmi. Dolayısıyla bir bir üreteç oldu. E, dört on için yaptım. Yine mertebesi bunun dört ile onu çarparsam kırk ama tabii ki arkadaşlar bu Z kırka izomorf değil. Aralarında asal değil. E, bir bir elemanının mertebesini buldum yirmi. Gördüğünüz gibi bir birin mertebesi yirmi. E, bunun mertebesi kırk. Dolayısıyla üreteç olamıyor. E, Z dört beş devirli olduğunu gördüğünüz gibi dört ile beşin E B O P'undan ama bu e, devirli değil çünkü E B O P'ları iki. Çünkü E B O P bir olması gerekiyordu. Bu örneği buraya yazdım. Ve arkadaşlar e, son düzeltmemiz de kırk altıda. E, yine bir izomorfizmaya bağlı bu tabloyu bir kere daha yazmıştım buraya. İzomorf olmayan demek. Bu kelime olarak da bunu bilmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi Z üç yüz altmış ile e, izomorf olmayan yani üç yüz altmış mertebeli tüm grupları da yazmış olduk. Ve arkadaşlar e, burada da e, Z dört Z onun bir bir elemanın mertebesinin yirmi olduğunu uzun yoldan yaptım. E, bu yöntem zaten e, eski sayfalarda var. E, bunun mertebesinin yirmi olduğunu bir önceki sayfada şöyle n çarpı bir birin sıfır sıfır olmasından da bulabilirsiniz. Dolayısıyla e, bizim buradaki en önemli düzeltmelerimiz arkadaşlar kırk iki, kırk dört, kırk beş, kırk altıncı sayfalar olmuş oldu. E, böylelikle bu P D F'ler e, bu kırmızı yazılı e, şekliyle e, Yandex'e de yükledim arkadaşlar. E, ve Yandex'e yükledikten sonra da e, bunların e, siz tekrar isterseniz indirebilirsiniz. Böyle kırmızı yazılı haliyle inmiş olur. E, şimdi tabii bu beş ve yediye biz niye bu kadar önem verdik? İşte sekizinci canlı derste de çok üstünde durduk. Çünkü ÖSYM bize izomorf olanları sorabilir. Dikkat ediyorsanız bunların hepsinin mertebesi altmış ama aralarında asal olduğu için bunların hepsi Z altmışa izomorf. Muhtemelen beşinci sorudan bekliyoruz. Ama yedide de derse ki bize mesela mertebesi sekiz, izomorf olmayanları yazın. E onları da arkadaşlar tablodan mesela bu iki üzeri üç olduğu için üç için üç tane yazmanız gerekiyor grup. E, o gruplarda bir tanesi Z sekiz, e, iki dört bir de iki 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 şeklinde izomorf olmayanları da yazabilirsiniz. Sorulara dikkat ettiğiniz sürece ve bu düzeltmeleri de kendi P D F'lerinize yaptığınız sürece hiçbir sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.